Evet, geçtiğimiz hafta Cuma günü iPhone on yedi Pro Max'i kutusundan çıkartmıştık ve o videoda iPhone on yedi Pro aldığımı, o telefon geldiğinde ise biraz daha detaylı inceleme yapacağımı söylemiştim. Artık telefonum elimde, iPhone on yedi Pro beş yüz on iki gigabaytlık versiyonu ve kozmik turuncu rengiyle bu videoda detaylarına yakından bakıyoruz. Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte yurt dışından satın aldığım iPhone on yedi Pro'nun detaylarına bakıyoruz. Hazır yurt dışından satın almışken sizlere yurt dışı telefonlarla alakalı da yine kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Kanalımda birçok yurt dışı telefon inceledim çünkü dört yıldır telefonlarımı yurt dışı olarak tercih ediyorum. Daha öncesinde iPhone on beş Pro Max kullanıyordum. Bunun da yine videosu kanalımda var. Çünkü bu telefonları aldığımda sizler için de video yapmaya çalışıyorum. iPhone on beş Pro Max'ten iPhone on yedi Pro'ya geçiş yapma sebebim Pro Max modelini bırakıp Pro'ya geçme sebebimle aynı. Altı nokta üç inçlik versiyona çıktığından dolayı bu boyutta Pro'yu tercih edebilirim diye düşündüm. on beş serisinden on altıya geçiş yapmamıştım. Böyle tasarım yenilenmişken de yine geçiş yapmak istedim. Bu videoda detaylarını sizlere anlatmak istiyorum. dört yıldır yurt dışı telefon kullanıyorum. Gündelik hayatımda iki telefon kullandığım için yasal kullanım süresi de yüz yirmi gün olduğu için bir sene boyunca bu telefonları birbirleri arasında değiştirerek kullanabiliyorum. Bana birçok soru geliyor. İki telefon alsam ben de aynı şekilde kullanabilir miyim diye. Tabii ki de kullanabilirsiniz. Benim herhangi bir ayrıcalığım yok. Gündelik telefonum iki tane olduğu için birine sim kartımı taktığım zaman diğerine internet paylaşıyorum. Yasal kullanım süresi bittiğinde ise sim kartlarını aralarında değiştirebiliyorum. Daha önce söylediğim gibi bir eSIM bir fiziksel sim destekliyor. Bu teoride herhangi bir kullanım şekli değiştiremezsiniz. Yani eSIM de kullansanız, fiziksel sim de kullansanız yasal kullanım süreniz yüz yirmi gündür. Şimdilik bu şekilde, ilerleyen tarihte değiştirilebilir. Bunun için herhangi bir yorum yapamam maalesef. Bu telefonda fiziksel sim yuvasını kullanacağım. eSIM'e geçiş yapmadan direkt olarak öbür telefonuma sim kartımı takarak fiziksel bir şekilde devam edeceğim. Normalde ben çift fiziksel simli telefonları tercih ediyordum. Bildiğiniz gibi telefonlar ülkelere göre farklılık gösterebiliyor. Örneğin bu telefon Hollanda'dan geldi. Bir fiziksel bir eSIM destekliyor. Amerika'dan alsaydım iki eSIM destekleyecekti ya da Hong Kong cihazı olsaydı iki fiziksel sim destekleyecekti. Aralarındaki kullanım şekli yasal kullanım süresini etki etmez. Birinde hat takıyorsunuz, diğerinde Q R kod tanımlıyorsunuz. Normal şartlarda iPhone on beş Pro Max'imin kullanım süresi dolmadı ancak yılbaşına yüz günlük bir süre kaldığı için Ocak ayının da onu ile on beşi arasında yenilendiği için bu videoda direkt olarak sim kartımı on yedi Pro'ya takacağım ve kullanmaya başlayacağım. on beş Pro Max'imde kalan kullanım süresi de sim kartımı çıkartmış olsam bile kullanım süresinden düşmeye devam edecek. Yani siz sim kartınızı telefonunuza takarsanız şebeke çeker çekmez yasal kullanım süresi devam ediyor ve bu kullanım süresi sim kartınızı çıkartsanız bile durmuyor.
azalmaya devam ediyor. Eğer ki iki fiziksel simli bir telefon kullanıyorsanız sim bire takıp şebeke çektiyseniz sim ikiye kesinlikle sim kartınızı takmayın. yüz yirmi günlük süre bittiğinde diğer sim kısmına takarak yüz yirmi gün daha kullanabilirsiniz. Çünkü şebeke taktığınız an kullanım süresi başlar. Üstüne basa basa söylüyorum çünkü en çok aldığım sorulardan bir tanesi de buydu. Sim kartınızı çıkartsanız bile kullanım süresi azalmaya devam ediyor. Bunun haricinde ise anlatabileceğim çok bir şey yok. Yasal kullanım süresi değişmediği sürece bir telefonu iki yüz kırk gün boyunca kullanabiliyorsunuz. Kısalırsa da yine aralarındaki hesaplamayı siz yapabilirsiniz. Dediğim gibi yüz günlük bir süre kaldığı için sim kartı takıp on yedi Pro ile devam edeceğim. Peki bu on yedi Pro'nun kutu içerisinde neler var? Telefonun tasarımı nasıl gözüküyor? Bütün bunları yorumlayacağım videoya. Gelin kutu açılışıyla başlayalım. Evet, telefonu kutusundan çıkartalım. Böyle bir kutu içeriğine sahip. Gördüğünüz gibi telefonun kendisi bizleri karşılıyor. Burada bir metrelik şarj kablosu var. Örgü kablo, iki ucu da Type-C, sim kart iğnesi. Muhtemelen Hollanda'dan aldığım için de bu şekilde bilgilendirme kağıtları var. Birçok ülkede bu kağıtlar çıkmıyor zaten. Bizim de işimize yaramayacaktır. Telefonun kendisi ise burada. Telefonun tasarımından biraz bahsetmek istiyorum. Zaten on yedi Pro Max modelinde de bahsetmiştim. Güzel bir tasarıma sahip. Benim hoşuma gitti açıkçası. Lansmanı izlediğimde turuncu rengi ne alaka demiştim. Ama canlı gördükten sonra gerçekten beğendim. İlk tercihim gümüştü ancak turuncuya çevirdim ve turuncu olarak satın aldım. Sol tarafında yine aksiyon tuşunu, ses açma tuşunu, ses kısma tuşunu, sim kart tepsisini görebiliyoruz. Burada da ekran var. altı nokta üç inçlik bir ekrana sahip. üç bin nit parlaklığa çıkabiliyor. Sağ tarafında güç tuşunu, burada da kamera kontrol tuşunu görebiliyorsunuz. Arka tarafındaki kameraların üçü de kırk sekiz megapiksel. Kamera tepsisi uzatılmış. Ayrıca burada lidar sensörünü, mikrofonunu ve flaşını görebiliyorsunuz. Bu kısımda tamamen camdan üretilmiş. Bu telefonu kullanırken muhakkak güzel bir kılıf edinin çünkü çizilmeye müsait bir kasası var. Alüminyuma geri dönüş yapılmış olmasına rağmen birçok videoda görmüşsünüzdür zaten. Ufak bir darbede kenarı çizilebiliyor. Yani kasası da tek parça olduğu için masrafı da biraz büyük olacaktır. O yüzden güzel bir kılıf edinin, güzel bir ekran koruyucusu edinin. Bununla beraber de telefonunuzu güzellikle kullanın derim. Evet, on yedi Pro'nun kutu açılışını yaptık, tasarımını gördük. Benim beğendiğim bir telefon oldu ve turuncu rengini zaten dediğim gibi aslında beğenmemiştim. Canlı gördükten sonra fikrim değişti. Şimdi ise telefonun teknik özelliklerinden çok kısa bahsetmek istiyorum. iPhone on yedi Pro altı nokta üç inçlik yüz yirmi hertz ProMotion teknolojisine sahip olan bir ekrana sahip. İşlemcisi A on dokuz Pro şu ana kadar Apple telefonlar arasında en güçlü işlemci A on dokuz Pro işlemcisi oldu. Bendeki beş yüz on iki gigabaytlık versiyonu depolama alanına baktığımız zaman iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bir terabayt ve iki terabayt seçeneklerini görebiliyoruz. Ön kamerası on sekiz megapiksel, arkasındaki üç kamerada kırk sekiz megapiksel, ultra geniş açı ve telefoto kamerası da bunlara dahil.
Batarya tarafına baktığımız zaman tek şarjda otuz bir saate kadar video oynatabiliyor. Ayrıca kırk beş watt'a kadar da adaptör desteği sunuyor. Evet, telefonun teknik özelliklerini de gördük. iPhone on beş Pro Max'ten geçtiğime değer diye düşünüyorum. Peki detaylı olarak kullanımına başladığımızda bizlere neler sunuyor? Bunlara da kısaca bir göz atalım. on beş Pro Max'imi yanına getirdiğimde aralarında böyle bir boyut farkı var. Dediğim gibi altı nokta üç inç olduğu için bu seride Pro'yu tercih etmek istedim. Pro Max'ten sıkılmıştım artık. altı nokta dokuzun da büyük olacağını düşündüm. Biraz daha uzun olduğu için. Burada gördüğünüz gibi aslında çok büyük bir fark yok benim açımdan. Elde tutuş hissiyatı olarak da on yedi Pro'nun değişen tasarımı biraz daha kavisli bir şekilde yapıldığı için daha iyi oturuyor ele. Ancak kayma riski biraz daha fazla. O yüzden diyorum daha güçlü, daha kuvvetli bir kılıf kullanmanız gerekiyor bu modellerde kullandığınıza göre. Ee, dediğim gibi telefon gayet elde rahat duruyor, güzel duruyor. Ben tasarımı beğendim açıkçası. Aralarında boyut farkını da tekrar sizlere şu şekilde göstermeye çalışayım. Her ne kadar on beş Pro Max'imde kullanım sürem bitmemiş olsa da artık on yedi Pro'ya geçiş yapmak istiyorum. Telefona ilk gücü verdim ve böylece ekranı açılmış oldu. Telefon direkt olarak iOS yirmi altı versiyonunda geliyor. Yani iOS yirmi altı ile beraber kullanabilirsiniz. Telefonumu hemen buradan Türkçe olarak ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi bölge olarak da Türkiye'yi seçtim. Türkçe diliyle kullanacağım. Telefonumu direkt olarak on beş Pro Max'imden almasını istiyorum. Yani burada telefonları yan yana getireceğim. iPhone'dan aktar diyeceğim ve kurulumu bu şekilde başlatacağım. Zaten yarı şarjda geldi. Bu kurulum için yeterli diye düşünüyorum. Simge boyutunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Büyük ya da orta şeklinde. Burada ben saptanmış olarak bırakayım ve sürdür diyeyim. Gördüğünüz gibi şu anda iPhone'u hızlıca ayarlayın diyor. Hemen iPhone on beş Pro Max'imin kilidini açıyorum ve yeni iPhone'u ayarlayın diyor. Buradan sürdür diyorum. Face I D'yi okutuyorum ve on yedi Pro'yu bu şekilde kullanmaya başlayabilirim. Burada gördüğünüz gibi ekranda, e, bulut simgesi ya da burada uçuşan nöronları görebiliyorsunuz. Hemen on beş Pro Max'imden kameraya bunu okutuyorum ve kuruluma hazır hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi artık benim için ayarla dedikten sonra kuruluma bu şekilde başlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi aktarım tamamlandı. Artık iPhone on beş Pro Max'imde kullandığım ayarları ve uygulamaları on yedi Pro'da kullanmaya başlayabilirim. Kilit ekranı bile gördüğünüz gibi on beş Pro Max'te kullandığım gibi bu şekilde sürdür dediğinizde telefonu artık kullanmaya başlayabilirsiniz. Buradan da bitti diyorum. Bu şekilde on beş Pro Max ile beraber vedalaşmış oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arka planda uygulamaları indirmeye devam ediyor. Şu anda bütün uygulamalarım geldi ancak tekrar indirmesi gerekiyor. Bu arada da sizlere farklarından bahsetmek istiyorum. En büyük değişiklik zaten kamera uygulamasında. Arka kameranın üçü de kırk sekiz megapiksel. Gördüğünüz gibi sıfır beş x'e, bir x'e, iki x'e, dört x'e ve sekiz x'e alabiliyorsunuz. Fusion kamerasıyla sekiz x'e kadar zoom yapabiliyor. Ayrıca dört x iPhone on beş Pro Max'te beş x'ti ve daha sonrası bulunmuyordu.
iki x'te ise bu şekildeyken bir x'te burada lenslerin milimetresini yine değiştirebiliyorsunuz. yirmi dört, yirmi sekiz ve otuz beş olmak üzere. En büyük değişikliğin ön kamerada olduğunu söylemiştim. Gördüğünüz gibi sağ üst tarafta bir ayar geldi. Bu ayarı açtığınız zaman otomatik büyüt ve otomatik döndür ayarlarını görebiliyorsunuz. Bunlar kapalı halde geliyor. Bunları açtığınız zaman kendisi otomatik olarak kadraja giren kişileri algılıyor ve kadrajı ona göre büyütüyor. Şu anda hareket ettiğimde ise kamerayı takip edecek. Ayrıca telefonu dikey tuttuğum zaman buradaki sembole basarak yatay fotoğraf çekebiliyorum. Yani aslında bu şekilde yatay fotoğrafları telefonu çevirmeden de çekebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yani büyük bir değişiklik mi? Benim için değil ama burada gördüğünüz gibi kamera sensörü değişti ve böyle bir özellik eklendi. Kullanıp kullanmamak tamamen size kalmış. Benim işime yarar açıkçası. Örneğin tripodda dikey formatta bir video çekiyorken hemen burada yataya alaraktan bir kapak fotoğrafı çekebilirim ya da bu şekilde kullanmaya devam edebilirim. Benim için güzel bir pratiklik sağladı açıkçası. Gördüğünüz gibi bu şekilde özellikleri kullanabiliyorsunuz ön kamerada. Video tarafını aldığınızda ise yine sekiz x'e kadar zoom yapabiliyorsunuz. dört K altmış F P S direkt olarak burada yüz yirmi F P S olarak ayarlanabiliyor. Bu şekilde yine yüz yirmi F P S'te de videolar çekebiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi bir x, iki x, ayrıca bu şekilde dört x ve sekiz x olmak üzere yine zoom yapma özelliğine sahip. Toplamda da yirmi dört x'e kadar zoom yapabiliyorsunuz. Kamera tarafındaki değişiklikler bu şekilde. Ayrıca buradan yine, e, ProRes ve log çekimi için de geçiş yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada farklı çekim modları var. Bunlar arasında da kaydırarak geçiş yapabilirsiniz. Herhangi bir farklı çekim modu bulunmuyor. Uzamsal çekimde yine bu şekilde iPhone'u yatay döndürerek fotoğraf çekmenize yarıyor. E, ilk darbeyi de bu şekilde almış oldu gördüğünüz gibi. iOS yirmi altıdan devam edelim. Arka planda uygulamalar inmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi Liquid Glass özelliği arka taraf tamamıyla şeffaf bir şekilde geliyor. Dediğim gibi bunun detaylı videosunu yapmıştım kanalımda. Açıklamaya da video linkini bırakırım. Bu videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Ayarlar tarafında da yine kendinize göre ayarlayabileceğiniz birçok ayar mevcut. Bununla beraber de telefonu artık deneyimledikçe sizlere aktarmaya çalışacağım. Ayrıca yandaki kamera eylem butonuna bir kere bastığınızda gördüğünüz gibi kamera açılıyor. Direkt olarak buna basarak video kaydını başlatabilirsiniz. Direkt olarak durdurabilirsiniz. Yani ekrandan kontrol yerine de buradaki tuşu kullanabilirsiniz. on altı serisinde görmüştük. Telefonda daha detaylı anlatacağım şeyleri bir sonraki videoya saklıyorum. Uzun kullanım testiyle beraber deneyimlerimi aktardığım videoda gelecek. Şu an için telefon biraz ısındı. Isıyı hissedebiliyorum. Ancak arka planda uygulamaları indiriyor gördüğünüz gibi. Bundan dolayı ısınıyor.
İlk aldığınızda ısınmalar normal olabilir. Dediğim gibi telefon arka planda uygulama indirdiği için bu şekilde e, endişe etmenize gerek yok. Telefon ısıyı gerçekten hissettirmiyor. Yeni yapılan sistemde ısı dengesi gayet iyi bir şekilde düşürülmüş. Bunun da testleri yapılmıştı zaten. Şimdilik bu kadar olsun. Detaylı incelemesinde zaten görüşeceğiz. Evet, telefon kısaca bu şekildeydi. Daha detaylı incelemesini önümüzdeki günlerde kıyaslamalı bir şekilde yapmayı planlıyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere farklı içerikler üretmeye çalışıyorum. Beğenmeyen tabii ki de dislike atabilir. Etkileşim sayısına göre de kendime yeni bir planlama yapabilirim. Ancak şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.